Hisar'ın tasarım harikası Mercury düdüklü tencere ile yemek pişirmeniz çok daha kolay ve pratik olacak. Kullanım kolaylığı sunan Hisar Mercury paslanmaz düdüklü tencere basit, hızlı ve sağlıklı yemek yapmanızı sağlar. Tek elle açma kapama özelliğiyle kullanımı çok kolaydır. Pişirdiğiniz yemekler çok daha lezzetli ve sağlıklıdır. Besinlerin vitamin ve mineral değerleri kaybolmaz. Daha kısa sürede yemek pişirebildiği için ısı ve enerjiden tasarruf sağlar. Aile bütçenize katkı yapar. Tüm ocak tiplerine de uygundur. Temizliği de son derece kolaydır. Yemeğimizi pişirmeden önce tüm malzemelerimizi tenceremize yerleştiriyoruz. Tenceremizin kapağını tek elle kolayca kapatıyor ve ocağımızın altını açıyoruz. Emniyet valfi çalışmaya başlayana kadar yemeğimizi yüksek ateşte pişiriyoruz. Basınç göstergesi hemen yükselmeye başlıyor. Basınç düzenleyici çizgiye geldiğinde pişirme süresi başlamıştır. Ateşi kısıyoruz. Hepsi bu kadar. Geriye sadece kullanma kılavuzunda belirtilen pişirme sürelerini dikkate almanız kalıyor. Süre tamam. Yemeğimiz pişti. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Tenceremizin kapağını açmadan önce içindeki buharın tahliye olmasını bekliyoruz. Basıncın düştüğünü anlamak için basınç göstergesine bakmanız yeterlidir. 3 emniyete sahip olan tencere eğer basınç düşmediyse kapağın açılmasına izin vermez. Sağlıklı, lezzetli, kolay ve en tasarruflu yoldan yemek pişirmeniz için size sadece Hisar Mercury düdüklü tencere yeter.